Arkadaşlar merhaba. Şu an Corolla MDS Multidrive S bu. Dream paket. Şimdi daha önce videolarda şeyleri göstermiştim, hani kısa böyle tanıtım. İstek üzerine sürüş yol üzerinde araç nasıl? Onlardan böyle kısaca bahsedeceğim. Benim fazla deneyimim olmadığı için bir normal bir şoför gibi, hani ya da normal bir kullanıcı gibi ben size anlatacağım. Şu anda yolculuğumuz yaklaşık 64 kilometre var gideceğim yere. Bunun belli bir kısmını aktaracağım. Şu an araçta otomatik far açık ve şu an yanıyor. Saat 6.30. Multimedyada haritalar açık. Google Map çalışıyor şu an. Spotify da aynı zamanda açık. Bunların hepsi direksiyondan kontrol edilebiliyor veya sesli komutlarla bunlar da komut verebiliyoruz. Şu aracın genel olarak kullanımında kesinlikle ben daha şeyi kullanmadım. Şu manuel, şurada manuel Triptonik tarafını hiç kullanmadım. Aracı her çalıştırdığımızda eğer şu ekranda hold yanıyor şu an bende. Yani bu trafikte dur kalklarda işimizi kolaylaştıracak bir şey. Bunu da her seferinde şuradan açıp kapamamız gerekiyor. Burada hold tuşuna bastığımız zaman ekranda hold'u görmemiz lazım. Frene biraz daha kuvvetli böyle bastığımız zaman da hemen benzin ibresinin orada şey yanıyor. Sarı bir ışık yanıyor. O zaman frenden ayağımızı çekebiliyoruz. Çünkü bizim yerimize frene basıyor. Bunu nedense her seferinde her aracı çalıştırıp kapatıp açtığımızda bunu hold'u tekrar başlatmamız gerekiyor. El frenimiz otomatik. Bunu manuel alabiliyoruz. Ama şu an otomatikte, araç geldiğinde de öyleydi. Yani kontağı kapattığımızda P'yi alıp kontağı bir kademe kapattığımızda kendi hemen bu kırmızı yanıp kendisi el frenini alıyor ve aracın şanzıman üzerindeki yük boşluğunu da alıyor. Ben onu denedim, test ettim. Onun dışında şimdi yola dönecek olursak genel olarak şunu söyleyebilirim. Yaklaşık bu araç 2106 kilometrede toplamda. Kullandığım kadarıyla şu an karma olarak düşündüğümüz zaman 7.7 bir ortalaması var İstanbul içinde. Onun dışında yol üzerindeki asfaltlarda kullanımda ses size ne kadar geliyor bilmiyorum. Bir sessizlik yapalım mesela. Evet. Şunu algılayabiliyoruz. Lastikler üzerinde, asfaltta, lastikte çamurlukların altından, muhtemelen davlumbazın altında yalıtım çok kuvvetli olmadığından asfaltın bozuk yerlerinde ses içeriye kuvvetlice geliyor. Bu da yaklaşık 100 kilometre, 120 kilometre üzerine çıktığında çok rahat bir şekilde hissediliyor.
İkinci benim karşılaştığım olay bu ses konusu çok ya da yalıtım çok konuşulduğu için şu kapılarda muhtemelen içinde fazla yalıtım olmadığından araçlar yanımızdan geçerken buradan sesi çok rahat alabiliyor. Yani bu taraftan ses çok fazla geliyor. Onun dışında motorun sesi şu an mesela 2000 devirde 4000 oldu. İçeriye gelen ses bu. Spor modu aldığımızda biraz daha devirli olacak. Kadran şeye dönüyor. Kırmızıya dönüyor. Sesi tekrar bakalım. 5.5 devir. 5500 yani. Aracı sürekli mesela frenden çektim. Gazı da tutmuyorum. Aracı 3500 devirde tutuyor şu an. 6000 devir. Ses bu. İçeriye gelen ses motorda bağırdığı zaman biraz yüksek. Bunun da sebebi arkadaşlar, ben baktığım kadarıyla, incelediğim kadarıyla şu kaputun altında bir şey var. Böyle bir koruma olması gerekiyor galiba. Yalıtım malzemesi gibi, böyle keçeden bir şey. Halı gibi. O kendi aracın içinde yok. Yani bunu dışarıdan alınması gerekiyor eğer ihtiyaç varsa. Ondan kaynaklandığını söyleyen çok. O biraz azaltıyormuş daha doğrusu. Bir de yalıtım için arkadaşlar bu şey kapılara şey yapıyorlar. İçine kapıyı sökmesi biraz kolaymış. Söküp yalıtım malzemesi koyuyorlar. Böyle ince bir izolasyon malzemesi. Onun dışında hız sabitleme var. Bir de iki tane seçenek var şurada. Onları da size söyleyeyim. İki seçenek var. Birincisi maksimum hız. Yani gaza istediğimiz kadar basalım. Biz set ettiğimiz zaman atıyorum 92'ye set ettik. Gaza sonuna kadar bassak bile 92'nin üstüne çıkmıyor. Altına düşüyor bıraktığımız zaman. Bir öyle bir olay var. Bir de hız sabitleme var. Mesela hız sabitlemeyi açtığımız zaman ekran üzerinde hemen tek bir ok hız sabitleme açılıyor. O da sağdaki. Şu an mesela benim hızım 100. Set ettiğim zaman 101 verdi. Şu an bıraktım. Gidiyor. Buradan eksi ve artı yapabiliyoruz. Fakat bu Dream pakette adaptif hız sabitleyici, yani adaptif cruise control dediğimiz sistem yok. Bu ne demek? Öndeki araca göre sizi mesafenizi koruyor. O an set ettiğiniz zaman hızınızı öndeki araca göre fren yapıyor. Yani bunda fren olayı olmadığı için mesela yokuş aşağı inerken de bunda fren yok. Araç hızlanabiliyor belli bir miktar. Motor freni yaparak anca devirle durduruyor. Hız yükseldiği zaman. Düştüğü zaman da gaza basıyor ama fren yok bunda. Dolayısıyla adaptif cruise control Flame paketlerde olması lazım. Flame X'lerde olması lazım.
Şu an şeyde adaptif hız açık. Gaza bastık. Şu an çıktı adaptif hızdan. Adaptif hız diyorum. Normal sabitleyiciden. Şu an 110'a geldi. Tekrar sete bastım. 114. Bıraktım. Gidiyor. Cancel'a bastığım zaman bırakıyor. Buradan yine hızımızı gaza basmadan birer birer kademe kademe artırıp azaltabiliyoruz. Bu fren yapmıyor. Motor freniyle yavaşlatıyor. Gazla artırıyor. Onun dışında yaklaşık 2100 kilometre dediğim gibi bu aracı kullandım. Bundan önceki araç Egea'ydı. 1.3 Multijet dizeldi. 5.8 onun yakıt ortalaması. Kullandığım yerler aynı. Yani ondan buna geçmek bayağı bir fark ettiriyor. Tabii belli bir segment farkı var. Bir de malzeme kalitesi ister istemez Egea'da o pakete göre daha düşüktü. Şu anki aracın tabii teknolojik özelliklerine baktığımız zaman oldukça bu güzel. Kilometre olarak da şu an ortalamamız 7.7'de yakıt litresi. 100 kilometre 7.7. Ben daha önce kontrol ettiğimde en düşük benim yakaladığım bu araçta 7.66 idi. Karma kullanımda. O da şöyle, ekran üzerinde şu an görünüyor mu bilmiyorum. Eco yazıyor. Şu an görünüyor mu ekran üzerinde? Ona bir kamerayla biraz yakınlaştıralım. Şu Eco ibresi, yani oradaki yazı Eco kısmı önemli arkadaşlar. Şu an kendiliğinden ekonomik. Ani gaz tepkimelerinde şu an Eco'dan çıktı bakın. Kendi kendine çıkıyor. Gazdan ayağımı çektim, Eco'ya geldi. Hızlandırıyorum ama ani değil. Bak dikkat edin arkadaşlar. Devir ibresi sakin bir şekilde artırıyorum. Eco hala devam ediyor. Ama bunları ani hızlanma, ani yavaşlayıp tekrar hızlanmaları fazla yaptığı zaman o Eco devreden çıkıyor. Demek ki bu ne demek? Ekonomik sürüş tarzından çıkıyor. Biraz daha böyle agresif sürüşe geçiyor. O zaman yakıt sarfiyatınız ister istemez ortalamanız gitgide artabilir. Buna da dikkat edin. Çünkü bunu neden söylüyorum? Ben ilk başta otomatik araç bununla aldığım zaman otomatik araç kullanmaya başladığımda aracın ilk depo doldurana kadar ortalaması 9.3'lerden aşağı bir türlü düşmüyordu. Sonra takip ettiğimde şu Eco yazan kısım ani hızlanmalarda ortadan kalkıyor. Şehir içinde dur kalklarda bu pedala böyle bir anda yüklendiğiniz zaman bu her zaman çalışmadığı için sarfiyatlarınız çok yükseliyor. Bu da ortalamayı hiçbir zaman düşüremiyorsunuz. Belli bir aralıkta kalıyor. Bunu takip etmeyenlerin yakıt ortalaması muhtemelen onları bile geçiyordur şehir içerisinde özellikle. Uzun yolda tabii bunu yapamazsınız böyle hızlanmalar, ancak sollarken falan. Tabii ki ihtiyaç halinde olacak ama bunu böyle normal vitesli araç gibi böyle haldır huldur kaldırayım derseniz o zaman 1.6 motor 132 beygiri siz bunu hızlandırmak için o yakıt bunda mecburen böyle enjektörler basacak. O yüzden yapılabilecek bir şey yok. Normal sürüşlerde benim getirebildiğim dediğim gibi en düşük 7.6. Uzun yolda bunu 7.4'e 3'e kadar yapabilirsiniz karma sürüşlerde. Fakat uzun yollarda bazı arkadaşların gruplarda da görüyorum.
5.5, 5.7'ye kadar düşürdükleri sabit. Hızları da 110-120 arasında tutuyorlar. Benim de önerim 110'un üstüne çıkmamak. Yani 110-115 bandında kalmak. Uzun yolda böyle hani 500-600 kilometrelik bir atıyorum şehirler arası bir yolda, trafiğin aktığı yolda. Hatta normal cruise kontrolü alın, sabitleyin hızınızı gidin. Mümkün mertebe freni kullanmayın, söyleyebileceğim. Bu şekilde yakıt düşüyor. Çünkü herkes benzinli araç. Şu an benzin fiyatları uçmuş vaziyette. Herkes bundan yakınıyor. Bunun yöntemi bu. Onun dışında burada ekranda, kadran üzerindeki ekranda bu soldaki yönlendirme tuşlarıyla bazı kullanabildiğimiz şeyler var. Bunlar nedir? İşte yakıt ortalamasını görüyoruz. Ekonomi, eko sürüş göstergesini görüyoruz. Sonra bir sağa kaydırdığımızda mesaj bölümü var. Eğer burada bir şeyler açıksa, atıyorum hız açık kapalı mesaj bölümü var. Ondan sonra işte şu an Android Auto'dayız. İşte çalan Spotify'dan müzik gösteriyor. Devam ettiğimiz zaman seyahat uzaklığı, geçen süre sürüş bilgisi var. İşte atıyorum 38 kilometre yapmışız. Şu an motoru çalıştırdıktan sonra yaklaşık 41 dakikadır yol alıyorum gibi. Ondan sonra burada normal ayarlar var. Bu ayarları şuradaki gözüküyor şu an, bu ayarları şey yapamıyoruz. Sürüş esnasında bunlara izin vermiyor. Çünkü neden? Adamlar güvenli sürüşten kasıt yaparak, yani güvenli sürüşe önem verdikleri için burada bu ayarlar biraz böyle meşakkatli, aşağı yukarı menülerde kayıyorsunuz sonuçta. Onlara izin vermemişler. Çünkü sürüşün akışını bozacağı için, dikkat dağıtacağı için bunları araç durur vaziyette yapabiliyorsunuz. Onun dışında mesajlar var. Dediğim gibi yine ekonomik göstergeler. Burada gayet güzel bu ekran. Yani gayet bilgilendirici, yönlendirebiliyorsunuz. Burada aynı zamanda işte şuradaki mod tuşunu kullanarak yine o ekran üzerinde AM, FM, ondan sonra Android Auto'yu geçişler yapabiliyoruz. Şu an Android Auto'ya tekrar geçtik. Spotify şu an bende açık. Şu an görebilirsiniz bunu. Burada şarkı çalamıyorum çünkü bunu YouTube'a atacağım için muhtemelen şarkının sesini algılayıp YouTube buna telif atacak. Ben de bunu istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Daha sonra bunun videonun kaldırılması, itiraz süreçleri falan var. Uğraşmak istemiyorum. Şu an akşam olduğu için farları açtı. Navigasyon ekranında dikkat edin arkadaşlar. Koyuya döndü. Beyazdı normalde. Bu navigasyonla ilgili, Android Auto'nun kullanımı ile ilgili de yukarıda şimdi bu videonun üstünde bir şey bırakacağım. Görüntü. Link koyacağım. Oradaki videoyu izleyerek de nasıl yapılmış, nasıl yapmışım onu görebilirsiniz arkadaşlar. Ses kontrol özelliği var. Yine burada sesle kontrol özelliğimiz var. Mesela buna bastığımız zaman Gürcan ara.
Bir telefon türü seçin.
Ha, burada telefonu seçiyor.
Aranıyor. Aziz Boyacı. Diğer.
Tabii yanlış farklı birini tanıdığı için şu an farklı birini arıyor ama böyle sesli kontrol olanağımız da var arkadaşlar. Haritaları falan işte bunların hepsini burada adres girerken falan hepsini kontrol edebiliyoruz. Onun dışında buradaki kontrollerimizde sağ taraftaki kontrollerimizde 4 cam otomatik, cam kilitleme var, kapı açma ve kilitleme var, aynayı otomatik alma var. Manuel olarak kapatma ve açma var. Otomatik aldığımız zaman aracı kilitlediğimizde aynalar otomatik kapanıyor. Burada manuel de yapabiliyoruz bunların hepsini. Aracı kapatıp açabiliyoruz. Ondan sonra hemen yan tarafında yine düğme olarak çevirerek aynaların kontrolü var bir joystick sayesinde. Elektrikli aynalar kontrolü var. Far ayarımız hemen bunun altında. Lastik basınç set etmesi burada. Otomatik farlar, far hepsi burada. Burada şey yok. Yağmur sensörü olmadığı için bunda sadece hasılalı var. Yani süreyle zaman ayarlı silecekler çalışıyor. Başka bahsetmemiz gereken işte dijital klima ve dual çalışıyor. Arka taraf var. Arka tarafta hemen bir tane şeyimiz var. Klima ızgarası var. Onu da şuradan şununla açıp kapatabiliyoruz. Eğer arkada işte atıyorum bir çocuğunuz var ya da arkaya soğuk hava ya da sıcak hava gitmesini istemiyorsunuz. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Şu an bu kapalı demek. Şu yanmadığı zaman açık demek. Arkadan şu an üflüyor. Şu klima açık, bu içten içe. Onun dışında burada aynalarımız ve arka camın ısıtmaları, dikiz aynanın ve arka cam ısıtması şu. Ön cam bu giderme bu. Klimayı da Fast ve Eco modu denen bir şey var. Fast hızlı soğutma yapıyor otomatiği aldıktan sonra. Ondan sonra eğer soğutma işlemi işte atıyorum siz ideal şeye geldiğiniz zaman Eco'yu alarak, bir de normal mod var. Eco'yu alarak bunu normal klimayı çok düşük düzeyde, sizi rahatsız etmeyecek düzeyde tutabiliyorsunuz. Otodan çıkardığınız zaman bunu nasıl çıkarıyoruz? Şu fanları eğer siz manuel ayarlarsanız bunların hızını otodan çıkıyor. Ama otoya bastığınız zaman buradaki sizin ayarladığınız dereceye göre ve Eco, Fast veya normale göre fanın hızını kendi adaptif bir şekilde aracın içindeki atmosfere göre gayet çok güzel bir şekilde klimayı sıcaklığını ya da havayı dengelemeyi o şekilde size sağlıyor. Onun dışında bahsedebileceğim çok fazla bir şey yok. Dual bunu çalıştırdığım zaman işte burayı ayrı ayrı 2 derece yapıyoruz. Bu muhtemelen arka taraf tahmin ediyorum. Ben bunu hiç kullanmadığım için bilmiyorum. Onun dışında da fazla anlatacağımız başka bir şey kalmadı. Sürüş özellik olarak atıyorum buradan audio bastığımız zaman işte ses kaynağının hangisinin olmasını istiyorsunuz. Bastığımız zaman işte AM seçelim diyelim atıyorum.
7/24 yanımda.
Daha sonra işte Map'e bastığımız zaman Android Auto çalışıyorsa bir yandan hemen haritayı açabilirsiniz. Bu haritayı işte çok rahat kullanabiliyoruz. Dokunmatik olarak gayet güzel tepkimiz var. Onun dışında telefon rehberimiz direkt açık. Telefon rehberimizden seçip istediğimiz herkesi buradan arayabiliriz. Sesli kontrolümüz var aynı şekilde. Telefon yanıtlamalar yine buradan. Gayet kolay bir şekilde sol elimizin altında. Ses açma kapamamız burada. Şeyler üzerindeki ses işte dosyalarımız veya işte Spotify'daki müzikler vesaire olsun, buradan çok rahat değiştirebiliyoruz. Müzikler arası geçiş yapabiliyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Herkesin merak ettiği konulardan bir tanesini de son olarak söyleyeyim. Araçtaki trim sesinden bahsedecek olursak, dediğim gibi şu an 2125 kilometre oldu. Şu sağ cam, sol camda çok hafif böyle yol bozuk olduğu zaman bir tıkırtı geliyor ama kolumu şuraya koyduğum zaman, şöyle koyup normal yükünü verdiğim zaman kolumun yükünü, ses kesiliyor. Muhtemelen şu tarafta bir yerde bir şey yerinden oynuyor. Böyle ince böyle cızır cızır bir ses oluyor. Çok fazla rahatsız etmiyor ama artarsa bu bir sorun olur. İlk bakım 10.000'de bakıma götürdüğüm zaman bunu söyleyeceğim. Bakalım nasıl bir yanıt alacağız. Onu bilmiyorum şu an için. Onun dışında aracın dışarıdan çok fazla sesi gelmiyor. Bir önceki kullandığım araca göre. Kasislerde falan gayet çok yumuşak, oturaklı, yani böyle araba komple hareket ediyor. Böyle kütür kütür sesler falan yok. Düzgün asfaltta asla yol sesini almıyor içeriye. Aracın üstündeki sıfır lastikler Dunlop'tu. 4 mevsim lastikler. Çelik jant var bunda 16 inç bildiğim kadarıyla. Yani çelik jant olduğunu biliyorum ama 16 olduğunu bilmiyorum. Şeyi de burada hemen bunu da göstereyim. Gözüm takıldı. ESP'ni açma kapama, yani aracın patinaj durumuna düşme anını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Normalde şu an ESP çalışıyor. Yani ani hızlanmalarda lastiklerden ya da tekerlerden bir tanesi boşa düştüğü zaman gaz kesiyor. Size ona göre güç herhalde dağılım yapıyor. Android Auto'yu telefonunuza bağlamak istiyorsanız, yani böyle kullanmak istiyorsanız buradaki USB kullanmanız lazım. Telefon da aynı zamanda şarj oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Normalde bir üst pakette de şurayı da hemen söyleyeyim. Şurada kablosuz şarj özelliği var. Buraya telefonunuz kablosuz şarj destekliyorsa telefonunuz, üst pakette, Flame paketlerde vardı galiba. Hibritlerde zaten var. Buraya telefonunuzu koyduğunuz zaman burada kablosuz şarj olanağınız oluyor. Onun dışında anlatacaklarım sürüşte bunlar.
Aklıma başka bir şey gelmedi şu an. Videoyu da sonlandıralım, çok uzun olmasın. Kornasına da bir basalım, sesini duyalım. Görüşmek üzere. Sağ olun izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben buna yeni başladığım için tam bilmiyorum. Nasıl anlatılır, neden bahsedilir. Ben sadece bir normal kullanıcı gözüyle dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni yapın, yorum yapın. Kendinize iyi bakın.